Şeyler.
Tamam.
Amcamızın ismi neydi abi?
Kemal Adıyaman.
Kemal Adıyaman.
İki aydan beri bu şekilde gidiyorum. Hiç takatım yok. Tuvalete dahi gidemiyorum. Arkadaşların yardımıyla
Duygulandı.
Siz yardım istiyorsunuz devletten.
Evet. Devletten yardım istiyorum, evet. Bakılmama.
Kimseniz yok.
Aklıma da bir şeyler gelmiyor. Konuşamayacağım.
Sıkıntılar şu, benim gördüğüm kadarıyla bu abimizin bizim buradan tanıdığımız eskiden beri komşumuzdu. Ama e, çok ağır bir durumda. Geldik, ilgilendik, baktı durumu ağır. E, devlet hastanesinde e, M R'a soktuk falan, durumu ciddi, fakülteye de gitmesi gerekiyor. Tedavisini ben götürüp getirdim ama bakıma ihtiyacı var. Gittim burada sağlık kuruluşlarına. Dedim ki bu vatandaşa bir bakıma ihtiyacı var. Kimsesi yok. E, lütfen bunu alın. Bana, bana dedikleri heyet raporu. Tamam dedim. Onu ben getireceğim size. Ama şu an bakıma ihtiyacı var. Çünkü e, evim uzak.
Ben ne kadar gelip giderim ve bu ad- abimiz acilen bakıma ihtiyacı var. Yani bu devlet kurumlarına bir yere bunu yerleştirelim. Tedavisini yine ben gelip alıp götüreyim, getireyim. E, O tamamen istedikleri taahhütü de veririm. Yalnız bakıma ihtiyacı var. Yani e, devlet kurumlarından ricam bu. Yani başka diyeceğim sorunuz varsa.
Amca tek başına mı yaşıyor? Kimsesi yok mu?
Tek başına çoluk çocuğu yok. Hiç olmadı zaten. Ee, bir uzaktan ablasının kızı vardı Bilecik'te. Onlar da rahmetlik olunca kimsesi yok şu an. Akrabaları da yok. Yani biz tamamen burada e, vatandaş olarak eskiden beri tanıyoruz burada bizim mahallemizin bir ferdi. Ama şu an ya içimiz cızlıyor. Yani bu abimizin bugün devlet olarak biz vatandaş olarak buna bugün el atmazsak ne zaman atacağız? Yani yine de tekrarlıyor. E, devlet kurumlarımızdan buna acilen acilen el atmalarını istiyorum.